Ey emekçiler! Ey zulme karşı direnenler! Ey adaletin peşinde koşanlar! 1 Mayıs alın terinin, dayanışmanın ve haksızlığa karşı mücadelenin günüdür. Bizler antikapitalist Müslümanlar olarak bu anlamlı günde kapitalizmin sömürü düzenine karşı bir kez daha sesimizi yükseltiyoruz. Kur'an'ın insan için ancak emeğinin karşılığı vardır ilkesine sarılarak emeği gasp edildiği, adaletin çiğnendiği bu sisteme itiraz ediyoruz, karşı çıkıyoruz. Kapitalizm insanı insana kul eden, zenginin bir avuç azınlığın elinde toplayan, yoksulluğu ve eşitsizliği derinleştiren bir zulüm düzenidir. Fabrikalarda, tarlalarda, atölyelerde, evlerde alın teri döken milyonlar bu düzenin çarkında ezilmekte. Emekleri çalınmakta. Hakları gasp edilmektedir. Bizler zulmedenlere meyletmeyin, yoksa size ateş dokunur ayetini rehber edinerek bu sömürüye ortak olmayı reddediyoruz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bizler işçinin, çiftçinin, esnafın, ev işçisinin, göçmenin, yoksulun yanında sermayenin, rantın, faizin karşısında duruyoruz. İslam'ın adalet, paylaşım ve dayanışma ilkeleri bize kapitalizme karşı mücadelede yol gösteriyor. Bu 1 Mayıs'ta tüm emekçileri birleşmeye çağırıyoruz. Emeğin hakkını savunalım. Güvencesizliğe karşı direnelim. Yoksulluğa, işsizliğe, eşitsizliğe karşı dayanışmayı büyütelim. Emperyalizme, savaşlara, doğa talanına karşı barışı savunalım. Kadınların, gençlerin, mazlumların özgürlüğü için mücadele edelim. Unutmayalım ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Adalet bizim imanımızın gereğidir. Kapitalizmin kar hırsına, faizin köleleştiren zincirine, tüketim kültürünün aldatmacasına karşı paylaşımın, merhametin ve özgürlüğün dünyasını kurmak için mücadele etmek aynı zamanda imanımızın bir gereğidir. 1 Mayıs'ta alanlarda, sokaklarda, fabrikalarda, köylerde emeğimizle, inancımızla, kararlılığımızla var olalım. Zulmün karşısında mazlumun yanında duralım.
Bilinmeli ki bir toplum kendi halini değiştirmedikçe Allah onların halini değiştirmez. Sınırsız, sınıfsız, sömürüsüz, saldırısız, savaşsız bir dünya için Allah, ekmek, özgürlük. Mülk Allah'ındır.
Allah, ekmek, özgürlük. Allah, ekmek, özgürlük. Allah, ekmek, özgürlük.